Sevgili öğrencilerim, hepinize öncelikle merhabalar. Biliyorsunuz L G S'ye az bir süre kaldı. Pazar günü L G S sınavınız var. Hepiniz çok güzel emekler verdiniz. Çok güzel yollar kat ettiniz. Hepiniz aslında çok güzel yerleri hak ediyorsunuz. Ama bu işin gerçek boyutu da var. Bir gerçekliği var bu işin de. Kimileri kazanırken kimileri de maalesef ki istediği okula yerleşemeyecek. Bu nedenle istediğiniz olmadığında lütfen ama lütfen hiçbir şekilde üzüntü duymayın. Çünkü yaptığınız sene başından beri yaptığınız bütün emekler aslında sizin bir çalışma kültürüne sahip olduğunuzun, bir çalışma şevkine sahip olduğunuzun göstergesidir. O yüzden kötü bir okul olur, iyi bir okul olur. Bu sizin moralinizi hiçbir zaman bozmasın. Çünkü siz biriciksiniz ve her şeyin en iyisini hak ediyorsunuz. O yüzden pazar günkü sınav sonucu ne olursa olsun aslında hepiniz bizler için değerlisiniz. Bizler için, bu ülke için geleceksiniz. Bizim geleceğimizsiniz. Ve biz geleceğimizi moralli bir şekilde yetiştirmek istiyoruz. O yüzden bütün başarı dileklerimi sizlere yolluyor. Pazar günkü sınavda çok iyi şeyler yapacağınıza gönülden inanıyorum. Tekrardan hepinize başarılar diler. Bundan sonraki eğitim hayatınızda daha güzel, daha güçlü adımlar atacağınıza can gönülden inanıyorum. Görüşmek üzere.